Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi inek. Bakayım sen seviye et alak ya. Çok fazla eşya. Çok mu eşya taşıyorum? Öyle olsun. <clears throat> Bir zemin, iki zemin, üç zemin. Allah kahretsin. Şuradan direkt doğma yerimi koyayım da. Şimdi ben çok şey ölüyorum bu şeyde. Çok iyi bir tipim var ya. Tipe bak, tipe tipe. Vallahi böyle bir yakışıklık olur mu ya? Dünyanın en yakışıklı tipe ben sahibim. 4 3 5. Tamam, koydum arkadaşlar bunları da. Yanık taş kaşıyım. Ondan sonra bir tane toplamaya Allah. Ağırlık gerekiyor. Ağırlık önemli. Şimdi 20 levelde mi açıyoruz? Oho, daha çok. Daha çok varmış. Kır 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 kır. Öyle diye düşünmekteyim. Daha o levellerde açılıyor. Şimdi harita havan eli yapmam lazım. Oradan bir şu narkotik yapıp sonra da bayıltıcı ok yapacağım. Bayıltıcı ok yaptım, tamam. Buna ay yedirttim kazala. Aha. Şöyle. Şirketim var mı şirket? Bakılıyor da yok herhalde. Hemen çüyler lan bunlar. Tamam, birazdan bir 80 120 tane falan olacak ya. Seni evcilleştirek ya. Kaç lira şimdi? 48 lira 3. Moskop bile senden daha hızlı evcilleştiriyor. Aha, büyük depolama sal. Böcek savar da yap alacağım birazdan. Şimdi taş kazabilirim. Bir metal çıktı be. Aa, matkap da orada ya.
<coughs> Bu adım bir adı kötü arkadaşlar. Şuradan narkolar koyayım hızlıca. 40 tanesi bile olmuş. 24 tane yapabiliyorum. Yap. Arkadaşlar bu arada bayağıdır video atamıyorum. Sebebini sorarsan sebep yok. Artık bunu da 3 kere söyledim, bana ne. Şöyle. Moskova da level gelsin. Narkolar şey atsın. Lifle narko toplayayım da. Gerekli. Oho, ben yakında aldığımdan olacağım. Bu ne ya, hemen böyle ağırlık mı olurmuş? Belki dokumu da yapabileceğim artık. Nice. Tamam. Direkt birinci bölümden direkt şeye gider miyim acaba? Bu olsun, kapılarını açıyor. Git git git, hızlı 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 hızlı, narkolar koyayım falan. Çüş, ne kadar narko toplamışım. Güzel güzel. 96 adet yapabiliyorum. Çok iyi. 24 tane. Yap. Şimdi gelin. Ne evcilleştiysem ne evcilleştiysem. Güzel bir hayvan evcilleştireyim de bölümü kapatayım bari. Güzel bir hayvan evcilleştireyim. İsabet niye etmiyor? Bak 21 yokum kaldı. Tamam, hemen de bayıldı. He, kaç level lan bu? 16'ymış al. 11. Sen hemen evcilleşirsin. 3'te quit uçuyor. Allahu Ekber. Abi şaka yaptım abi. Heh. Kaçtım. Evcilleş sen hemen. Öyle. Gelemez ki buraya. Geleyim mi yoksa? Yoksa geleyim mi? Evcilleş hadi. %6 ne lan? 9 level bir tanesi.
Haydi hızlı. Yuh. Yok ettiler. O neydi lan? Yok ettiniz hayvanı. 166 olmuş mu bir de? İnce evcilleşti. Bakayım daha güzel bir şey tutabileceğim mi? Döllen ay işte. Yumurtadan çıkartabilen olur. Yok, tüketilebilirmiş.
Don't get yourself killed now.
Bayıl sen hemen. Hadi yallah. Bütün Pegomaster'dan ölümüyüm ben lan. Aa, bu da 40 level. Çok iyi. Güzelmiş. Bak bu Pegomaster daha gelse şimdiden öldürmek ve. Bak bunun için kendini feda etti he. Hadi Allah. 200 tamamını da ver. Ama ben Titan gücünü bayağı arttırmışım. Azaltayım. Bu ne lan? 810 vurdum bayılsız okla. Ne yapıyorum aga ben? Abo. Kazayla ben ayar mı değiştirdim? Al. Evcilleşene. Abi şey o neydi? Şaka. Şöyle. Tarık uyandığında video bitecek.
Are we gonna just leave bio waste lying around then?
Ya bunu ne öldürdü? Pegomaster şeyin ağzına sıçtım sen.
Don't get yourself killed now.
Gül. Ulan şerefsiz ver lan. Pek. Oha! Lan sen benden ne çalmışsın? İyi ki de yakalanmışım bundan. İyi ki de. O bu yanmış. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmişseniz like atmanız lazım.